Merhaba herkese, iyi haftalar. Şişecam. E, normalde cuma akşamları yapıyordum ama e, tabii dün pas geçtik video işini. E, bugüne kaldı. Şimdi geçen hafta e, veya geçen haftaya kadar her videoda e, üstel sekiz, üstel sekiz hep öyle e, anlattık. Yani anlattım. Çoğul da konuşmayayım. E, anlattım. O sekiz kırıldı sonunda yedi seksende e, geçen hafta tabii e, kırılımıyla beraber yirmi gün ve trend majör, yani trend önemliydi burada, trendin kırılmaması. yedi elli yedide kırılmış oldu. Şimdi gösterge çok pozitif değil. Yani gelinen nokta. Yani çok yani majör anlamda şunu söyleyeyim. Eğer orta ve uzun vadeciyseniz zaten sizi hiç ilgilendirmez bu video. Orada negatif bir durum yok. Orta ve uzun vadede. Yani bu tablodan biz negatif bir şey çıkaramayız. Orada hala yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenir. elli gün burada anlamlı şekilde kırılmadı henüz. Hani elli gün anlamlı kırılır, fiyatlar altı liraya falan düşerse o zaman orta vadeciler biraz, e, uzun vadeciler değil de orta vadecilerin hedefleri biraz aksayabilir, onu söyleyeyim. E, ama fiyatlar elli günün etrafında dönmeye başladı. Yani yedi otuza e, geri geldi. Kötü bir, şimdi kötü bir durum meselesi de ikiye ayrılır. Yani sekiz, biz şimdi e, şişe camı ben her hafta düzenli olarak burada videosunu yayınlıyorum. E, her hafta anlatıyorum yani. Video kısa vade bir video zaten. Hani e, bir hafta on gün on beş günü kapsayabilecek bir analiz. E, orada hep anlatıyorum. Hani o videoları dinleyen arkadaşlar için e, gelinen nokta kötü tabii. E, sekiz lirada e, hep giderken de söyledim. Yani sekiz lira bir şey var burada. Piyasanın gözü hep orada orada. E, oraya geldi. Yani satıcının gelmesini çok mu garip sekiz lirada değil. E, zaten zirvede satıcının gelmesi beklenirdi. Hani e, çok kısa işlem açan arkadaşlar için kötü bir şey. O açıdan söylüyorum. E, sekiz gün geri dönüşte yedi seksendeydi. Orada tabii bir aksiyona girilmediyse yirmi gün ve trend çizgisi, yani takip ettiğimiz bu üç Kasım'dan bu yana geldiği bu trend çizgisi de kırılmış oldu. Şimdi akım bu haliyle hala aşağı yönlü devam ediyor. Yani akımda bir düzelme yok. Fakat işte arada arada yukarı yönlü düzeltme yapma ihtimali var. Çünkü iki saatlik ve saatlik göstergelerde de aşırı satıma iniyor fiyatlar. E aşırı satımda olan fiyatlar saatlik ve iki saatlikte de yukarı yönlü yüzde bir iki harekete neden olabiliyorlar. E, yani yedi lira burada bir önemli bir destek. Onu söyleyeyim. yedi lira e, kırılırsa çünkü artık altı buçuklara, altı otuzlara doğru hareket olma ihtimali mevcut. E, ve şimdi trend çizgisi çekmeye gerek var mı burada bilmiyorum. Yani çekeceksek bunu bizim iki saatlikten veya bir saatlikten çekmemiz daha doğru olur.
Yani iki saatlikten alalım. Şöyle bir trend çizgimiz var. E burada da zaten yirmi üstelinin bir tık üstüdür. Genelde ya aynı düşer açısına göre veya biraz üstünde kalabilir. E, dolayısıyla çok kısa vadeci arkadaşlar iki saatlikte e, yedi kırk sekiz üstünde kapanışlar yedi elli veya işte e, tabii o düşecek her gün de. Şöyle biraz uzatayım. E, üç Şubat dört Şubat için mesela yedi yirmi yedinin üstünde kapanışlar gelmeye başlarsa o zaman e, biraz daha kısa vadede tekrar pozitif, tekrar yukarı yönlü bir hareket günlükten de başlatma ihtimali olabilir şişenin. Tekrar günlüğü alalım. Yani oradan da çektiğimiz zaman zaten işte aynı yere geliyor aşağı yukarı da. Orada da sekiz üsseli, e, bunu taşır büyük ihtimal. Yani, e, düşen akımı çok yüksek ihtimal. Nasıl yükselen akımı sekizle takip ediyorsak düşen akımı da sekizle takip ediyoruz. Düşen akımı da sekiz üsseli karşılar. Onun da fiyatı bugün için yedi elli ikide ama tabii pazartesi günü o fiyat değişir. Yani biraz daha aşağı düşer. yedi elli, yedi kırk sekiz gibi, e, bir yere düşme ihtimali var. Siz de tabii burada şey yapabilirsiniz. Hani açın grafiğinizi, sekiz üstelini koyun şişe cama. sekiz yüz ellinin kırılıp kırılmadığı diye takip edebilirsiniz. Yukarı yönlü kırılımlarda tek başına yeterli değil sekizin kırılması. Onu söyleyeyim. Aynı aşağı yönlü kırılımlarda nasıl sekiz kırılınca yirmiye ya da beş kırılınca işte yirmiye doğru hareketler bekleniyorsa, ki ben anahtar olarak çok kez ifade ettim kanalda da sekiz kullanıyorum daha çok. Ee, orada da sekizin kırılımı yukarı yönlü harekete yirmiye doğru bir hareket başlatabilir. Şu an ikisi aynı yerde ama hani ileriki haftada ayrılır da, e, daha başka fiyatlama olursa, e, orada da tekrar yirmi günün üstüne çıkması gerekiyor fiyatların. Yani daha sağlamcıysanız, e, ben çok risk sevmiyorum diyorsanız sekiz yerine düşen akımı yirmi günden de takip edilebilirsiniz. yirmi gün üstü kırılıyorsa artık en azından ya bir yukarı hareket başlar ya da, e, en kötü ihtimalle bir yataylaşmada olma ihtimali var. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi çok uzun vadecileri ilgilendiren bir video değil. Onlar, e, yani burada iki yüz günü çok uzun vadeciler iki yüz gün ortalamasını, daha orta vadeciler de elli gün ortalamasını takip edebilir. Yani trend çizmeyen arkadaşlar varsa, e, bu seviyelerde strateji kurulabilir. Baktığımız zaman R S I kırk bir değerinde aşağı yön veriyor. M A C D aşağı yön veriyor ki gayet normal zaten bu tabloda. E, mum formasyonu olarak yani bir formasyon yok burada ama, e, yani bir şey var. En azından bir yedi lira desteğine yedi lira on yedi yirmiden falan dönmüş. Doğrudan yedi lira olarak da alınabilir. Desteğini şimdilik gösteriyor. Ee, herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Herkese iyi haftalar dilerim.